Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte muhteşem bir oyun oynuyoruz. Ve yanımda sizce kim var, sesini söyle, sesinden arkadaşlarımıza şey yap, siz
Ben
adını söyle bakayım. Benim eski kameramanım. Bayağıdır bir yoktu videolarda ve şimdi konuk oldu. Arkadaşlar o zaman oyunumuza başlayalım diyelim ben.
birinci bence şunu atalım.
Yani şunun, evet. Sonra da şunu şöyle atalım. Biz de artık böyle gideriz.
Hayır, <laughs> düşünemedik.
Ama o zaman şöyle. Evet.
Evet.
Bunun da kafasını tak. Artık gideriz.
Ve evet.
Evet. Ben yaptım bunu.
Bu videoyu galiba çekebilirler çünkü gun var gibi ama bilmiyorum.
Çekmiyorum zaten bu oyun. Tak vur.
Tamam.
Şimdi ay. Şimdi ne yapacağız bakalım. Ah, son anda.
Hazır <laughs> ikimiz yaptık bunu.
Evet.
Aa, reklam.
İnternet kapatalım. Hele reklam olmaz.
Çünkü
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Ve bakalım şimdi ne yapıyoruz.
biraz olmaz.
Şimdi sen yap.
<laughs> Zor geldi değil mi?
Hayır. Bak şuradan şunu öldürebiliriz.
Yani dur.
Şuradan şunu öldürebiliriz şu timsah.
Şimdi burasını salalım.
Bence bak şuradan da şunu şey yap.
Tamam, sen dinledik.
Bunu timsah atacaksın.
Evet. Tamam.
Bak dedim mi?
Şimdi de
Hayır, ölüm oradan. Tamam, bu artık oradan yüze yüze gider. Yüzde yüzü.
tamam. Şimdi
Oy.
yani bence
Şunu çek.
yani öldürsün.
Bu da gitsin.
Bunu da öldürsün.
Hop hop. O onun yanına gitsin ve hadi. Sıra sende.
Tamam.
Sıra sıra oynayalım. Hadi. Efendim.
Tamam.
Benim aklıma geldi.
Geçelim şöyle öldürdük onu.
Bak ben buradan da biliyor musun?
Biraz cool gibi.
Kolay gibi sonra da bizi.
<laughs> Ve ben de yaptım.
Ne yap?
Excellent. Of, bu ne be?
Bu ne be? Bir tane daha. Heh, tamam.
Şimdi
Amanin! İnternet nasıl geldi? Video arkadaşlar devam ediyoruz.
yine reklam ya.
Dur şimdi ne yapalım?
Sensin.
Ne yapalım?
Bence birinci şunu.
Sonra da buna.
Hayır. Hata yapmaman lazım ama neyse gene oldu.
Hayır abi. Buldu. Hadi bakayım sıra sende.
Tamam.
Bakayım.
Ben bunu birinci düşürelim bana. Kolay bir şey dedim ve öldüm.
Yine yapacağım.
<laughs> Yapacağım.
Aa, çok zor. Aa, anladım.
Hayır, yine mi ya?
Anladım.
Anladım.
Ben birinci. Şuradan tak.
Hadi öf. Ama olmadı.
Ya baya. Ne oradan, çünkü o adam seni vurdu.
Şimdi ses.
Şimdi ben buradan.
Bu kolay.
Nasıl kolay ya? Birazcık kolay.
Ver.
Birazcık.
Benim sesim videolarda çok kötü. Ha arkadaşını da şey yapacağız.
Bence. Heh, ben biliyorum.
Aa, bence. Evet. Aa benim. Of ya. Ne yaptın?
Hayır şimdi daha.
<laughs> Tamam yani böyle.
Tamam.
Bir
Ne yapacağız şimdi?
arkadaşımızı öldürmeyelim. Şöyle böyle.
Evet ve o da kaçtı.
Evet.
O da kaçtı.
Ben yaptım. <laughs>
Evet. Sıra sıra oynuyoruz.
Bu adam iyi bir şey.
Sen dur ya, ben yapayım.
Hadi birisini öldürdük.
Şimdi
Öbürüne şak.
hadi bakayım.
Hazır.
Hazır bence de.
Şimdi
Sen oy kurtlu bölüm.
<laughs> konuşamadım.
Kurtlu. Kurtlu level.
Tamam ama tamam. Birinci bunu şuradan <laughs> salsak öldürdük.
Şuraya koysana.
Tamam. Koyuyorum.
Ama benim mikrofonum şurada tablet. Yani oraya şöyle kapatırsam ses gelmiyor video.
Tamam. Şimdi biz kötü bir şey yaptık. Bunu atabilirdik böyle yap. Yani öldük <laughs> tabii ki. Şimdi biraz
Mikrofona şey yapma şimdi.
evet böyle. Tamam. Peki bize gelmesin.
Sen bize gelmeyecek.
Tamam. Hazır.
Hazır.
Ve mantıklı düşünmemiz lazım.
Ya ben de.
Şimdi reklam çıkmasın.
Hayır da bu ne be? Bak şöyle tak. Bunun da üzerine bu. Bu.
Tamam. Seninkisi kolay. Ama öldürecek. <laughs> Evet söyledim. Şimdiki bence.
Dur dur. Dur bak. Şunu kes şuradan.
Evet. Ama yine öldürecek.
Bunu mu?
Bence yeniden başlayalım. Biraz mantıksız be. Bunu bir yerden çekmemiz lazım. Aa, aklıma geldi. Şunu böyle.
Evet.
Sonra bunu <laughs> böyle.
Ay. Ah.
Hazır. <laughs> Anladın mı?
Aha. Tamam şimdi sıra sensin. Dur. Şöyle ben elini alma bak şöyle daha iyi.
Yani.
Ya bu çok kolay ki.
<laughs>
Dünyanın en kolayı.
İkisini de ben yaptım. Tamam sen artık ikisini yap. Bu da çok kolay.
Bence de. Yani. Bence değil mi? Şimdi sonuncuyu sen yap.
Dur dur. Bir şey geldi aklıma.
Sonuncuyu sen yap.
Dur.
Dur son.
Hadi.
Arkadaşlar evet sıra.
Şimdi benim.
Evet şimdi burada ne yapacağız?
Tamam.
Bence şöyle yap bana.
Bir geçelim. Bir şey yapamadım. Aa, oldu. <laughs>
Oldu. Vallahi çok kolaymış.
Tamam. Şimdi sensin.
Ondan sonra video bitiyor.
Tamam.
Son kez arkadaşlar bir ben oynuyorum.
Çünkü uzun oldu gibi.
Şimdi. Hı, tamam. Hadi be.
Ben yapayım mı?
Dur dur, ben anladım.
Bu kolay.
Hı.
<clears throat> Tamam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.